Herkese merhabalar. Bugün Voyager'dan gelen mesajı yorumlayacağım size. İnsanlığın korunması devam ediyor. kırk dokuz nokta yirmi yedi pi. Gizli bilgileri tüm insanlara ifşa etmek hayatta kalmanız için zorunlu bir ilerleme. Orion'a veri, sinyal ya da mesaj göndermekten kaçının. bir nokta üç yüz elli nokta üç nokta otuz dokuz nokta yüz yetmiş pi. Dünyayı terk edin. İlk baştaki mesaj insanlığın korunması devam ediyor. kırk dokuz nokta yirmi yedi pi. Burada büyük ihtimal kendilerinden bahsediyor. Bu mesajı yollayan kimse. İnsanlığı tanıyor, biliyor. Bunların ben Siriuslar olduğunu düşünüyorum. Gizli bilgileri tüm insanlara ifşa etmek hayatta kalmanız için zorunlu bir ilerleme. Gizli bilgileri, onlardan gelen bilgilerde olduğu belli. Bunları ifşa edin, ortaya çıkartın diye bir, e, uyarı vermişler. Orion'a veri, sinyal ya da mesaj göndermekten kaçının. Bu da Orion'ların tehlikeli olduğunu bize söylemeye çalıştıklarını düşünüyorum. bir nokta üç yüz elli yedi nokta üç nokta otuz dokuz nokta yüz yetmiş pi. Bu da dünyadaki yerleri olduğunu düşünüyorum. Ve onları kastederek Orion'lara dünyayı terk edin diye bir mesaj yollamışlar. Bu mesajın açıklamasının bu olduğunu düşünüyorum. Eğer ki başka türlü olmuş olsaydı insanlığın korunması devam ediyor demezdi. Direkt dünyayı terk edin derdi. Bilgileri ifşa edin demezdi. Tehdit dolu bir mesaj olurdu. Bunu yazan kişi bizi bir konuda uyarmaya çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bilgilerin gerçekliğini anlamışsınızdır.